Ciddi geleceğim ama. <laughs> Oğlum bir şarkı söylüyor ama. Salak herif.
Şarkı söylüyor.
Ağzına sağlık Alp.
Ney?
Ağzına sağlık diyor.
Eyvallah sağ ol.
İpek de diyor, İpek de diyor.
İpek de ağzına sağlık diyormuş.
Ha?
Ha, ee, yarın. Hadi görüşürüz.
Dur dur ben bilmedim, ben almadım, ben almadım.
E, dört kişiyiz, kim koşacak peşimizden?
Beni almadın.
Berat, Berat sen koş, sen koştukça kas yapıyorsun.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya.
Baksana Berkay. Pencerenin dış, pencereden dışarı bak.
Orada pencere mi? Sıfırdan.
sıfır sekiz sıfır dört. Ananı sikeyim. Mersinli.
Oğlum ben sa- şeyim topum lan.
<laughs> Kayıt al, kayıt al. Oy, Katniss. O zaman Katniss yapacağım, hazır mısın? Ay, Ripozo.
Ne oynuyoruz? Luka mı giriyoruz? O zaman bir Phantom alayım.
Bu kadar
Lan ikiz dingiller.
Oynuyor biri.
Cevap verme, geldi.
Geldi.
Karıya kim? Kalas. Vurdu. Karıya bir şey oldu. Karı kaçıyor.
Vesaire.
<laughs> Abdül Sakso. İyi sırta bak ama iyi ama. Ananı satayım.
Sen İbo sen e, tavuk olmak isteseydin horoz mu olmak isterdin, civciv mi olmak isterdin, tavuk mu olmak isterdin?
Horoz.
O şey de sandım ben.
Yoksa vak vak ördek.
Hmm, orada falan sandım ben onları. Bir baktım yatağı içindeymiş.
Erkek Klip al, klip al. Mert.
Nasıl alıyorsun? Ananı satayım. Ne yapıyor oğlum bu?
Tamam.
Başka bir tür bir başka. Evet, benim Türkçe.
Bunlar Kerem mi?
Yani bunlar bir bak öndeki İbo. Bu da Kerem. <laughs> Vuracak sandım ya, çok korktum.
Kerem öyle.
<laughs>
Ay ne oluyor abi?
otuz bir. Bilerek mi yapıyorsun amına? Kerem anasını sikti adam.
Sıkma lan.
El al amına, el al.
Klasik el.
Klasik el mi?
Öyle yazıyordu.
Aha bu geldi, boss geldi.
Bu ne amına koyayım? Ananı satayım. Nasıl on yedi vurmuş?
Oldu.
Sağında.
Evet abi Cuya Camile'ye sıktı.
Ya sus amına koyayım.
<laughs> Bıçak bıçak.
Bu ne lan?
Kanat koysana bunun arkasına.
Kanat. Kürt adam. Ay Kürt adam.
Böyle gay ama.
Gayoş. <laughs> Gayoş neydi lan?
Gayoş diye bir şey. Galoş var.
Ha, ga-
<laughs> Gayoş ne amına? Ananı satayım. <laughs> Çok korktum.
Lady de geliyor.
Yarrağı yedik ya.
Mızrağı elime alayım. Nerede Suyun içinde.
Berat Berkay kaç kaç. Kafana düşecek.
Lan kaplumbağa.
Kız gel.
Kürt adam.
Kürt adam.
Allahu Ekber bu ne? Ben geçemiyorum.
Ne demek?
Skin atsana, Vandal skin, Vandal skin atsana. Vandal skin atsana, Vandal skin atsana.
Ne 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 ne. Sağ parmağı ağacı sıkışıyor, sonra gidiyor sağ parmağını sol parmağını kesiyor, sonra Alp'e götten tak adam öldü Müge Hanım. Bugün derste şey yaptım, masaya telefonu koydum.
Hı hı.
Böyle biraz sıkışık bir sınıf, laboratuvardayız.
Hı hı.
Masa telefonunda duruyor. Masa telefonunda duruyor. <laughs>
<laughs>
Ananı satayım ne oluyor? Bir dakika şunu keseyim anlatacağım.
Neden? Masa telefonu duruyor.
Oğlum ne yapıyor bu?
Ha. Hanım hanımcık yapakla.
İsmi ne olsun? Safiye.
Böyle.
Safiye yanmış ama.
Güzel bu arada kız lan. Dudağında bir sıkıntı var sadece.
<laughs> Dudağında bir sıkıntı.
Anlamadım.
Dudağında bir sıkıntı var. Git lan ev. Ananı satayım bu ne? Siktir lan. Bak domuzu. Öldün mü?
Kanka ben bok olacağım.
<laughs> Ben de bok olacağım.
Boklu muz V S'si. Gel amına koyayım.
Helikopter overhead.
Servis. Helikopter overhead.
<laughs>
Oğlum köşeli para. Chris iki nokta.
B S S çoktan gelmiş.
Nokta.
Dikkat davran.
Evet.
Asker iki nokta.
Çok hızlı, çok hızlı. Yetişemiyoruz.
Nokta.
Biraz arkadaşlar konuşacağız.
İki nokta.
Nokta.
Chris iki nokta.
Görevi başarısı gibi bir şeyimiz yok.
Nokta.
Asker iki nokta.
Hadi biraz eğlenelim.
<laughs> İnlem. İnlem. İnlem.
Chris iki nokta.
İşte orospu bir ba anne. Para göz bir baba.
Anne bu işte. Ha ha dur tamam.
Şey, aileyi sayıyorum. Sonra şeyin abisinin karısına yavşayan bir adam.
Aynen. Sigma male.
<laughs> Sigma. Ve abisinin kar- abisinin karısı olan bir çocuğu.
Sigma.
Ve bir gay.
Gayoş olan.
Kerem.
Kerem. Eyvah. Eyvah. Düşme.
Evet.
Bu seviyeyi geçebildiyse.
Berat. Berat değil de Berat al şey Berat.
Amına götür.
Ya orospu.
Bu ne amına?
Bu ne?
Tutarsın tutarsın.
At.
Bam!
Oy.
Alp ölme.
Eko bunlar, eko bunlar.
Alp ölme. Ölme Alp. Alp ölme. Doktor mu? Ben, bence şu an tek şüphelimiz, ay iki şüphelimiz İpek'le Berat. Ben İbo'nun olmadığını düşünüyorum. Utku da değil. Ben de değilim zaten. Bu ikisinden biri. Gösteriyorum bir de parmağımla, görüyoruz sanki ama.